Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Minecraft Part iki oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft. Önceki videoyu bugün çekmiştim. Bugün ikinci deva çok fazla izlenme aldı. Ben de bugün ikinciyi çekmek istedim arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Ve karanlık değil. Hmm. Ve ben maden kasmayı düşünüyorum. Önce, ama öncelikle şu odamızı bir şey yapayım. Öncelikle bir şuraya üç yapalım bir. Hatta şu kadar yeter. Diğer taraflara da aynısını yaparsak güzel olur. Oo, maden falan çıkıyor. Güzel madenleri sonra alacağım da bu çıkmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu arada e, ben bu şeyin ismini biliyordum, unuttum. E, ama hatırladığım kadarıyla değersiz bir şeydi galiba. E, kırınca inşallah boşluğa düşmeyiz. Kırıyorum arkadaşlar. Oho maşallah. Maşallah. Ha, bir an dedim karma, kazma mı kırıldı ya? Burayı da kıralım arkadaşlar. E, bu video biraz uzun olacak. Bir şunları da kırayım. Ondan sonra şeyleri kıracağım. Ondan sonra o diğer madenleri kıracağım. Ya İnşallah fazladan kazma vardır. İnşallah. Yoksa ben bittim. Dur lan ben bakayım inşallah. İnşallah. E. Ha, envanterime bakayım. Ne kadar şanslıymışız, yokmuş. Vallahi biz bittik. Uuu, uuu. Neyse ben bir şunları da bir şey kırayım. Mecbur sabah olmasını bekleyeceğiz. Ne yapalım? Şöyle altında da durmayayım da korkuyorum yani. Oh. Abo. Dur lan ben meşale koyayım, bu bitmez. Galiba bu bitmeyecek. Bu nedir abi hayran? Maşallah maşallah, nazar değmesin, nazar değmesin. İnşallah böyle bir altın elmas madeni buluruz. Siz de inşallah bulursunuz arkadaşlar. Bu arada e, bu gerçek sürüm değil. Yani bu e, onun diğer versiyonu. Bu onun diğer versiyonu arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar e, ben bunları kazıyım. Ya hiç kapıyı kapattım.
Sen golü düşürdü, buna sen almıyorsun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, ben bir e, buraya bir bunları da kıracağım arkadaşlar. Ya kıramadım ya. Heh. Şuraya bir merdiven yok ya. Oho maşallah. Lan ben taht. Hı. Ya, ya ben ne kadar akıllı. Şuna bakacağım ya. Şimdi buraya başlayalım. Aa. Abo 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 abo. Ne kadar çok çıkmış. Dur lan ben bir şu üstte çıkacağım. Da eğilme, çık. Bakalım maşallah. Ne kadar birikecek. <laughs> Hehe. Bir sürü birikti. E tabi ben bunları kapatacağım. Da orası madenim olsun bura. Burayı boş ver. Sonra kapatırız. Oho hele sabah olmadı ya. Durun arkadaşlar. E, ben biraz da e, şey üreteyim. Çubuk, çubuk üreteceğim. Diyeceğim de çubuğu nasıl? Ha, burada sopa. Tamam. E, bir taş kazma yapalım. İnşallah yap ha, yapabiliyoruz. dokuz tane. Bir de kılıç mılıç. Tab. Balta. Bir tane daha kılıç. Hı, tamamdır. Tamamdır. Bu kırılırsa hemen yedeğine geçiyoruz da. Ben biraz daha oda inşa edeyim. Aa sabah oluyor lan. Neyse sabah oluyorsa tamam. Bak evim burada. Ka- geçen bölüm kaybetmiştim. Yeni bir tane yapmıştım. Dur lan o koyun mu? Ya bir tane koyun verin. Evimin çevresinden ayrılmamalıyım. Ayrılırsam çok kötü şeyler olur. İnşallah eski evimi bulurum. Merhaba tavukçuk. Ne? Geber. Hehe. Üste çıkayım inşallah kaybetmeyim. Kaybetmem evimi. Heh.
Ne haber koyuncuklar? Geberin. Hehe. Son. Bunu niye alamıyorum lan? Tamam. Hı, envanterim dolmuş. Ben gideyim envanterimi boşaltacağım. Be. Ay bir an zannet. Yine mi kaybettim? Ha tamam. Hihi kaybetmemişim. Hihi kaybetmedim ki. Hihi. Gel lan buraya. Küçük enişte. Düdük enişte. Küçük enişte ya da düdük enişte hiç fark etmez. Yansa da mahalle. Üstü de mahalle. Yansa da mahalle. Yedi buçuk insana kapak olsun. Yedi buçuk insana kapak olsun. Hadi Allah. Bismillah diyelim de diyerek de başlayalım. Hı, tamamdır. E ben şimdi bir tane şu kılıcımı alayım. İnşallah bir sürü altın bulurum. Yani altın bulmayı da çok istiyorum. Ne haber domuz geber. Oha, teşekkürler domuzcuk. Bir sürü oldu. Aha eşek. Allah Allah. Aa, dur lan. Sanki benim eski evim Allah. Bir canım gitmedi. İki kere, üç kere vursam ölecek. İki de öldü. Ne kadar şey. <laughs> E, nasılsın? İyi misin geber? Geber üzerine çıksam ne yapacak lan? Oh. Bundan da bir şey yaparım. Öyle bir şeyler yaparım inşallah ondan. Set yaparım ben ondan. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Envanterimde balta var mı? Heh. Var. O biraz var hem. Biraz değil, çok var, çok. Hı hı. Sen ne haber? Şey arkadaş olalım mı? Yok geber. Ne? Aa ana yavrusu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ne? Geber. Hihi. E bir şey vermedi bu. Dolandırıcılar bir şey vermedi ya. Biraz odun kırayım. Biraz odun kıralım. Kıracağım maşallah. Heh, tamam, burayı bunları da kırsam tamamdır. Bir de altımdakini kırayım. Şimdi aha şu bambuyu da kırayım.
Maşallah. Maşallah. Şu karpuzları da kırayım. Zaten bir sürü karpuz çıkıyor içinden. <laughs> Bir sürü karpuz çıkıyor. Ha bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim. E, bin beş yüz aboneye çok az kaldı. iki bin abonede konfeti patlatacağım. Ben önce yüz abone demiştim. yüz abone çok hızlı olduk. Aziz Allah, ezan okunuyor. Aziz Allah. Ben bunları kırmaya devam edeceğim. Şunu da kırayım bir. Tamamdır. Şunu da kırayım. Şu ikisini de kırayım, daha gideceğim eve. Bir de e, şu benim de şu benim az önceki kırdığım ağaç, onu da kıracağım. Gel bakalım o musun değil misin? Arkadaşlar e, bu arada e, TikTok hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Onu da short videomda paylaştım. Short, short video bölümünde. Önce oh oh oh. Maşallah. Maşallah. Hı, tamam, o da düşmedi mi? Bunun üstüne düştü galiba bir tanesi. Ha yokmuş. Bir de sen şunu da alayım ben. He. Geldi üstüme. E, şunu da kırayım bir. Biraz biraz fazla odun bana lazım. Ama sadece biraz. Şunu da alayım, daha yeter ya. Sonra gideyim eve, kaybetmeyeyim de ben galiba kaybettim. Galiba harbiden de kaybettik. Hmm. Aha beleş elma. Nerede beleş mal? Beleş, beleş mal baldan tatlıdır. Öyle bir atasözü var. Da ne kadar şanslıyım, evimi kaybettim. Ha ha yo yo. Ben bu karpuzları kırmıştım. Burasıdır inşallah. Yoksa çıldırırım. Burası değil değil mi? Evimizi kaybettik. Ne kadar da şanslıyız. Ya ben burayı ha ha. Ha yok yok kaybetmedik kaybetmedik tamam. Ben burayı burayı hatırladım. Kaybetmedik inş. Yok la kaybetmedik. Burada bir yerdeydi. İnşallah bura, inşallah doğru diyorumdur. Ha ha burada galiba. Ha ha burada. Aynen burada. Aa buradaymış. Ya dalga mı geçiyorsun Minecraft? Evim nerede benim?
Garibim evim gitti. Lan harbiden de ev gitti. Arkadaşlar evi bulamıyorum. <laughs> Evim kayboldu. <laughs> Dur lan mağara var. Be, mağaraya mı girelim, mağara mı bize girsin? Bence mağara, mağara bize girsin, ben kaçayım. Hı. Oo. Ne yapıyorsun lan? Geber. Geber. Aferin. Gebereceksin. Geber dediğimde gebereceksin. <laughs> Çok kötüyüm. Haha. Hepinizi öldürdüm. Gel buraya. Ne yapsın? Nasılsın tavukçuk? Geber tavukçuk. Envanterim doldu. Ha yok dolmadı. Ya ama evim nerede oğlum? Harbiden de evimi kaybettim. Bu ne? Ya bak ben burayı hatırlıyorum. Galiba ben hatta burada giriş yaptım videoya. Ama yok yok. Hı. Yok harbiden de yok ya. Ya. Kayboldu harbiden de evim. Lan oğlum o kadar güzel evi nece kaybettim ben. Ve çok güzel olmayan bir tane dandik evim vardı. Çaktırmayın, çok da dandik değil. Ne yapıyorsun domuzcuk, geber. Lan kaçma. E sen kaçsan benden kaçacaksın. Geberdin. Geber. Ya evim nerede? Ya evim gerçek. Ya o kadar şeyimi bıraktım ya. Uf. Kayboldu galiba evim. Yani nereye kaçıyorsun? Çok kaçtın. Aa kaçtı ya, öldüremedim ya. Çok komik. Heh. Dur lan o ne? Ha, inekmiş. Yok köpektir. Şaka yaptım arkadaşlar. Ama Minecraft şaka yapmadı. Ya evim evim oğlum, evim nerede? Lan ev ev ev. Biliyor musun Minecraft evi? Ev, dur lan buraya gireceğim lan. Ya da o bana, ya da bana giriş yapsın. Ya ben gireyim ya da o giriş yapsın. Allah. Canım gitmedi. Aa bir şey öldürdü lan. Sen kimi öldürüyorsun? Lan benden kaçma. Bir şey yapmayacağım. Yapmadım ki bak. Gördün mü? Bir şey yapmadım. Hmm, he. Gördün mü? Bir şey yapmadım. Hehe. Tavuk öldürmüş. Tavuğumuzu da alalım.
Hihi, ne haber tavukçuk? Geber. Yo geberme. O papatya. Hihi. Ne yapıyorsun? Lan güneş o tarafta mı? Yok. O zaman konuşma papatya. Ya evim yok oğlum. Harbiden de evim yok. Ya yeni bir tane ev yapamam, bunu diyeyim. Ya yeni bir tane ev yapmak istemiyorum. Ha buradan da aşağı düşeyim. Ha yok lan. Dur lan ha. Hey, hey birazdan akşam olacak. Ha, akşam olsa ben tamamen şansa bak aga. Hı? Lan harbiden akşam oluyor. Allah'ım sen bana evimi görmeyi nasip et. Guru ben ne yapayım ya? Evim kayboldu. Ya az önceki, önceki videoda da evim kaybolmuştu, yine kayboldu. Ne kadar şanslıyım. Lan akşam oluyor, akşam akşam. Ya kendime bir tane ev inşa edeyim. Neredeyse tüm taş bloklarını da bıraktım. Ya ama harbiden de vallahi ben bittim. Vallahi bittim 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 bittim. He he. Ne kadar şanslısım. Ne kadar kötü gün geçirdim. Bir yandan da çok güzel bir gün, gün geçirdim. Çok da. Lan. Çıkış yap. Ya da giriş yap. Hangi giriş? Lan. Var kendime kendim güvende olacağım bir ev, ev inşa edeyim. Kendime bir yandan da maden kasarım. Ha, ne kadar kötü bir gün. Ya ben bir de çoğu eşyamı evde bırakmış. Evde. O nasıl oluyor? Allah'tan biraz kömür var burada. Bence ben güzel. Benim max şans hayattaki. Evet, çok şanslıyız. Burayı da kırdım. Burayı da kırdım. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala da abone olmayı unutmayın.